Evet arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Takım arkadaşım Ali ile beraber Two Man Squad yolunda Livik haritasında
Ha, dörde bastım aldı.
bombayı mı?
Tam varken almıyor herhalde.
Adam var yanımda.
Geliyorum sana. Neredesin? Nerede?
Hiç bilmiyorum. Sesler geliyor ama.
Var var adam var. Var.
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Solda mı?
Benim öldüğüm yerde var. Bir de senin karşıdaki binanda var. Nasıl ölüyoruz bunlara ya? Solundaki binada da var.
Tamam. Gelmedi ya lan.
Tek değil ha o.
Kalabalık geliyor. Ben şöyle bir şey yapsam. Geldi.
Geliyor bak soluna.
Aynen gördüm.
Bitirseydin direkt onu.
Soldan bakıyor. Kafayı çıkarmış. Başka var mı?
Var bir kişi daha. Bunların da.
Bir kişi daha var.
Nerede o? Hadi oğlum. Yok mu arttıran? Hülya çağlar. Yavaş yavaş.
Bir tanesi nerede lan?
Yalnız diğer baygın nereye gitti?
İkisi burada öldü, değil mi?
Aynen. Üçüncü nerede?
O bir tanesi. Üçüncü o kayanın arkasına gitmiş olmasın evin önündeki. Evet tamam.
Kafayı yiyeceğim. <laughs> Oğlum nereden geldi? Kim kaldırdı bu adamı?
Bir oldu. Bir tane de solda bot vurmuştum. 4 olacak.
Ha, gelmiş çavo. Hayırdır lan? Sabah yürek yer yemiş buraya gelmiş.
Vurdukların İtalyan da.
Ha?
Vurdukların herhalde İtalyan olabilir mi? Bayrakları hep İtalyan çavaların.
Vallahi hiç bakmadım kanka.
Tava tava. Tava at bota.
Atacağım şimdi bir dakika.
Tava var mı?
Yok. Yakayım mı?
Tava at. Ama kendine yanarsın.
Yanıyorum Fuat abi.
Bota zulüm. Baksana solda. Molotov diyor.
Geçen ne diyor Tommy? Birimiz diyor molotof atmışız, adam yanarak üstüme koşuyor diyor.
Ne diyor?
Adam yanarak üstüme koşuyor diyor. Oyun.
Biraz Tommy de azıcık.
Adamlar bizi vurmuş. Vurdu demiyor. Adam yanarak üstüme koşuyor diyor.
Ha.
Sen oğlum o zaman.
Şimdi ne eksik bize, her şey tamam.
Niye sıkmıyorsun oğlum?
Oğlum gevşek.
Bak Dedi diye bir çava var oyunda. Dedi ve Divi Boys çok iyiler.
Parçalıyorlar mı?
Allah parçalar. Suriyelileri parçalar. Oyun dolu Suriyeli
Evet.
Ses geliyor.
Action'a doğru bir bakalım ne var ne yok.
Kastı biraz.
Oha lan, nasıl bayılmazsın sen ya?
O çava herhalde şey kalmış arabada. O kalmış mı yoksa?
Yok düzeldi. Bu kaç tane yedi kafayı gördün değil mi?
Gördüm.
Böyle bir şey yok ya.
Seviye işte çok hayat kurtarıyor.
Ya kanka saçmalık ya. Adam nasıl vuruyor adam ya?